Hepinize merhaba arkadaşlar. Güre'ye geldik. Güre'nin sahilini büyütmüşler, yeni yapıyorlar. Çok küçüktü yürüyüş yeri. Dardı daha doğrusu, şu anda genişletilmiş durumda. Çok da güzel olmuş. İnşallah dar olan herkesin böyle güzelleştirirler, genişletirler. Çünkü gerçekten yaz aylarında fazla turist alıyor. Evet, burası Atatürkçü Düşünce Derneği Güre Şubesi'nin önü. Eski halini bilenler şaşıracaktır şimdi. Çok, çok da güzeldi tabii eski hali de. İnşallah şimdi yeni hali de daha güzel olur. Bütün kafeler, restoranlar sol tarafta. Ama açılmamışlar. Bazıları açılmış daha doğrusu. Şu karşımızdaki iskelenin öbür tarafından da denize giriyoruz. Orası da çok güzel. Denize girmek için. Kum sahil. Denizin içi de kum. Evet, bugün biraz fazla rüzgar var şu anda. Ama denizin maviliği harika.